2023 seçimleri ters gitsin. Bak bunu da buradan Bay Kemal'e özellikle söylüyorum. O Bay Kemal'i var ya, yemin ediyorum suya gömer bu halk. Halkın içinde döl adamlar var. Bak ben de bunu sana ona, bunu tehdit algılasın, sıkıntı yok.
Abi hiç mesela
Yayınla.
bence yanlış yapıyorsun. Hiç gerek yok.
Bence hiçbir şey yok.
Mafya oluşmuş, hukuk mafyası, hukuk mafyası. Kalkıp da çarkıp konuşmakla olmuyor. Yazık. Neyi konuşuyoruz? Arkadaş gülüyor. Herhalde bir şeyi var. Sen büyük mü taş?
Ben abi benim rengim belli, benim rengim belli. O da abi biliyor benim rengimi bilir.
Tabii renginiz belli canım. O Allah aşkına bu zaten bu
Rengimiz Türkiye Cumhuriyeti.
Rengi Allah'a şükür.
renk belli olunca böyle olur.
Tamam tabii tabii.
Taraftar olmayacaksın. Türkiye Cumhuriyeti diyeceksin.
Sürmedi ama gerisine.
Birazcık parti takım tutar gibi parti tutmaya başladık mı sizce?
Evet, evet maalesef.
Hocam bu farklı bir sevda.
Evet.
Tamam.
Nedir mesela? O sevdanız
Mesela.
Adamın yaptığı bana bir tane yanlış yok.
nedir?
Yok mu?
Ya abi bak ben konuşuyorum.
Peki bir tane bu Cengiz Efendi çıkıyor da Türkiye Cumhuriyeti'ndeki
Abi ben konuşuyorum. Ben
Ben bin
insanlara ana
konuşuyorum. Atmaca gibi
tane çıkarttım.
avrat küfür ediyor da Türk milletini koyayım diyor da niye konuşmuyorsunuz
hepiniz atlıyor.
Evet.
Peki
bunu?
Evet.
senin İYİ Partili milletvekilinde gidiyor şehit ailesinin yakını ana avrat küfür ediyor da
Tamam çıkardılar.
Ben İYİ Parti falan, ben sabahtan
niye onu konuşmuyorsun?
Çıkardılar işte.
Ya onu niye
beri bir parti konulaştın mı?
Parti yok.
konuşmuyorsun sen?
Ben bir dakika bak sen demek ki beynin orada senin.
Nerede?
Yıkanmış olan beynin AK Parti.
Bak hocam benim rengim belli ya, ben niye saklayayım?
Ben biraz önce CHP'de de konuştum.
Sen hocam bak
Yanlış mıyım?
Doğrusunuz.
Allah'ın oğlu olsun, Allah'ın peygamberin çocuğu olsun, benim rengim belli, değiştiremez.
He.
Kralı da gelse değiştiremez.
Kimse
Biz
Tamam mı?
değiştirmeye çalışmıyor zaten.
sana
Öyle bir şey
Tamam
değişmezsin ki.
yok.
mı? Bu kadar ama lafta söyletmem.
He.
Lafta söyletmem.
Ay kafa olarak belli.
Ama bak geldiğinden beri yaşın var, başın var, laf söylüyorsun.
He. He.
Bir şey de demiyoruz yani.
Niye?
Susuyoruz, susuyoruz.
Ya konuş, özgür bir şey ya.
Gerçekler acıtıyor mu?
Susuyoruz.
Gerçekler acıtıyor mu?
Özgür şey. Konuş, herkes konuşabilir ya.
Susuyoruz. Hakaret farklı şeydir.
Hakaret değil, gerçekler acıtıyor mu?
Şeyler farklı şeydir.
Onu bana söyle.
Hakaret farklı şeydir. Bak hakaret farklı şeydir.
Hakaret kimse kimseye etmemesi lazım.
Sabahtan beri hakaret etmedik biz ki. He.
Hakaret farklı bir şeydir.
Sizler gerçekleri savuna şey
Şey yapıyorsunuz.
Türkiye'nin dış borcu ne abi?
yap.
Ha?
Türkiye'nin dış borcu.
Ya sen siktir et onu.
Heh.
Şurada 500 milyon euro kredi çekmiş şurada senin 2 kilometre öteden onu. O para ne olmuş onu hesapla İstanbul.
Kim o? Kim o?
Bak orada oturuyor adam.
Kim o?
Kim o ya?
Gittiğin zaman çıkarsın o Saraçhane'yi görürsün.
Kim o abi?
Saraçhane'ye çıkan vatandaştan bahsediyorum.
İBB. Ya abi derdimiz bu değil.
Ekrem İmamoğlu 500 milyon euro krediyi ne yaptı?
Bak. Derdimiz bu değil.
İstanbul'u İstanbul yapardı, ne yaptı? Konuşuyorsun. Metrobüs 815 olmuş. Otobüs olmuş 6 lira.
Niye onaylamıyorsun adama otobüs almasını Sayın Tayyip Erdoğan niye onaylamıyor?
Halk ekmek 2 lira. Kim? Ya sen de sanki öyle bir şey anlatılıyor ki sanki iç içesin.
Konuşuyorsun. Ya yok.
İç içesin. Onlarla beraber meclisin içindesin.
Açıkladılar ama.
Açıkladılar.
Meclisin içinde misin sen? Meclisin içinde misin?
Onaylamıyorum dedi.
Açıkladılar ama abi. Hani her şeyi yani diyoruz ya.
Neyi? Ha.
Biz devlet büyüklerinin söylemiş olduğu şeyleri söylüyoruz aslına baktığımız.
Ha. Ben de sana diyorum ki abicim İslamiyet'te şöyle bir şey var.
Şimdi Cumhurbaşkanı Erdoğan dedi ki bak bir dakika.
İslamiyet'te diyor ki gözünle gördüğüne inan, kulağınla duyduğuna inanma. Doğru mu? Bu adamın aldığı rakam belli bir rakam. Gözünle görülmüş bir rakamdan bahsediyorsun. Sen diyorsun ki tek yüzükle gelmiş diyorsun.
Evet.
Evet. Sanki sen bu adamın yanındaydın tek yüzükle gelirken.
Kendisi söyledi.
Kendisi söyledi.
Tamam, tek yüzükle geldi.
Kendisi.
Sen bu adamın eğer hırsızsa hırsız olduğunu ispatla, mal mülkünü açıkla. Ben de sana eyvallah diyeceğim. Açıkla abi, de ki adamın şurada binası vardı. Şurada şunları vardı.
Oradan konuşuyoruz da
Siz İmamoğlu'ya takılıyorsunuz.
O orada
Biz takılmıyoruz.
Emekli, elektrikli, öbür şeyleri konuş, ondan sonra İmamoğlu'ya.
Gel abi gel yanıma gel gel. Biz zaten orayı konuşuyoruz.
Biz
Oraya konuşmuyorsunuz, İmamoğlu'yu eleştiriyorsunuz.
Tamam abi sen öyle düşün.
yok yok eleştirmiyoruz.
onun dünyası farklı bir dünya.
Tamam sen öyle düşün.
İmamoğlu'ndan büyük ihtimal akbil falan alıyorsa.
Abi biz de neden böyle yaftalamak çok kolay oldu?
Ha, sana bir şey söyleyeyim mi?
Mesela diyorsun ki
Ya hemen bak. Bir dakika, bir dakika. Peki adama 2 dakikada akbil alıyor diye
Ya o yakışmaz, yakışmaz.
Ay
Eleştiriyorsun.
diyorsun.
İmamoğlu'na laf söylüyor.
O zaman sen de AK Parti'den mama alıyorsun.
Ben almıyorum abi.
Ya o ne deyince abi?
Almıyorsun. O zaman niye bu adamı zehirliyorsun?
O zaman adama niye diyorsun ya?
Benim bak TC'm var.
Demek ki mama alıyorsun.
Ya
Yok benim TC'm
Bu
adam dürüst.
var.
adama diyorsun ya akbil alıyor.
Ha.
İmamoğlu yapacak tabii. Bugün mazot orada
TC'm var. Kontrolünü yapabilirsin.
Heh.
Sıkıntı yok.
Ya kusura bakma, bu ülkede o TC geçerlidir.
TC'ni yaparsın. Alırsın almazsın. Babacım bak.
Alt TC var.
birazcık açabilir miyiz?
Bak biz bu ülkede sana bir şey söyleyeyim mi?
Özür dilerim. Korona da var.
Bu ülke kafanı koy.
Birazcık açılalım daha sağlıklı.
20 senedir bak tek adamı seçmedi. Adamı seçti adamı.
Adamı.
Adamı seçti bu ülke. Tek adamı seçmedi, adam seçti bu ülke 20 yıldır biliyor musun?
Adamı seçti. Ha, ben göremiyorum, var mı?
Bay Kemal neredeydi? Karşısına niye Muharrem İnce'yi çıkardı, kendi çıkamadı, yüreği yoktu.
Var mı?
Çalışmıyorsunuz sizlersiniz. Hükümeti kötüleyen sizlersiniz.
Heh.
Gökten zembille bekle. Bak cami var orada. Geç akşama kadar sana birisi para atsın, ev alsın, araba alsın.
Heh.
Ne güzel memleket be. Ne güzel memleket bu ya.
Abi zam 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 zam.
Ne güzel memleket.
Hiç mi hatası yok ya bu hükümetin? Hiç mi hatası yok?
Abicim sana da yetişeceğim. Bir dakika sana bak. Ben burada tek başıma kaç kişiyle yetişiyorum ama tek başımayım.
Hiç mi hatası yok yani?
Yo yetişme değil.
Ya
Fikirlerimizi konuşuyoruz.
Bak abicim sen az önce sana arkadaş müdahale etti. Bak seninle az önce müdahale etti. Sana ne dedim? Seninle fikrimi söyledim. Doğru mu?
Tabii ki de.
Bak ben ne dedim sana? Bütün sana beğeni like'larını atan adamımdır. İsmim cismim de bellidir. Kontrolünü yap. Yaptığını programa da saygı duyuyorum. Ama ama şöyle bir durum var.
Ben de sizin fikirlerinize saygı duymak zorundayım da zaten.
Etrafındaki insanlardan bahsediyorum. Bak her konuşmamda çoğul olarak konuşuyorum. İçine alma kendini. Özellikle söylüyorum.
Tamam.
Etrafındaki insanlar atmaca gibi böyle. Birisi AK Parti'ye çıktığı zaman atmaca gibi saldıralım adamı. Ya kardeşim 20 yıldır burayı kim yaptı abi?
Bizim derdimiz ama bak bir şey söyleyeceğim.
Türkiye kim yaptı? Seni köpek yerine koyuyorlardı. Bir dakika hocam.
Bak bir şey söyleyeceğim.
Seni köpektin, köpektin.
Şimdi bak şöyle bir şey söyleyeceğim.
Amerika'ya gidiyordun, köpekler gibiydin böyle.
Bak
kim diyor ya?
Yurt dışına gidiyordun, 3. sınıf dünya ülkesi vatandaşına geçiyordun.
Ya Amerika Birleşik Devletleri sana hakaret etti ya.
Londra'da
Nerede?
Mektupla hakaret etti ya. Ne yaptın?
kim
Cevap mı
Bir dakika, bir dakika, bir
vardı?
verdin ya?
dakika.
Masayı koydum, masayı koydum.
Seninki geçen gün.
Hakaret etti, hakaret.
Bir dakika Rus.
Tamam abi sakin lütfen.
Bir dakika Rus.
Bağırmadan.
Abi bak sen çok şey bir
Bir dakika.
Ama düzgün
Bir dakika dur.
Hayır
Hararetlenmeden lütfen.
konuşalım.
çok şeylik yapıyorsun abi.
Bir dakika, bir dakika. Rus
Resul abi,
Hararetlenmeden lütfen.
Yani
başkanın kimdi?
düzgün konuşalım.
hayır.
Efendim?
Rus mu?
Abi bak benim de sabrım bir yere kadar.
Hakaret etti,
Peki.
Benim sabrım
hakaret etti.
Çok özür dilerim.
Bak.
bir yere kadar. Bak benim
Bir dakika, bir
Abi
sabrım bir yere kadar.
dakika. Bir dakika.
pardon özür dilerim.
Yaş maş dinlemem ha.
Ya tamam.
Sakince lütfen.
Tamam mı?
Bir dakika dinle peki.
Aman sakın.
Doğru
Ben tek başımayım ha.
Senin
konuşalım ya.
Hiç gerek yok.
Ben tek başımayım. Benim Allah'tan kimse ama ikide bir böyle titremede falan gerek yok.
Ya tamam. Ama
Titreme falan yapma ha, tamam mı?
sakin, sakin.
Sakin, sakin,
Trump'a karşılık verdi mi Trump'a?
Allah'ın oğlu musun lan sen?
Peki, peki.
sakince, sakince, sakince.
Konuşacaksan adam gibi mikrofon konuş.
Ya Trump'a
Ha, bir dakika.
Titreme falan bu nedir lan?
tamam.
İbneler gibi.
Kim itti?
Sakince, ya aman, aman.
Kim itti? Kim itti?
Kalkıyorsun böyle titreme bir şeyler yapıyorsun falan.
İtemedi. Trump'a kim?
Ya seyret lan mikrofonda şeklinde.
Ya Trump'a cevap verdi mi?
Elleme beni de, benden uzak dur.
Trump'a cevap verdi mi? Onu söyle.
Sakince, sakince lütfen.
Peki Amerika'ya giderken böyle yapıyorlardı da geçen Putin'in karşısında kapıda niye bir saat bekletildi Sayın Cumhurbaşkanı?
Evet.
Bana bunu izah et.
Nasıl?
Diyordun ya öbürleri Amerika'nın karşısında böyleydi. Geçen bir dakika laf karıştırma.
Amerika'nın karşısında hocam, Amerika'nın karşısında dik durduğu için, bak dik durduğu için, bak abi benim ilk savunduğum sistem komünist sistemidir.
Laf karış. Aa.
Ben bu adama da anlattım. Niye?
Komünizm gelecek, bu ülke kurtulacak.
Çünkü herkese eşit dedim bak, herkese eşit.
Tane tane özür dilerim.
Herkese eşit dedim.
Tane tane özür dilerim.
Bu ülke komünizm gelecek. Başka alternatifi yok.
Ama işte iş gelmez abi, getirmezler.
Başka alternatifi yok.
Ben de o fikirdeyim. Bana sorsan da o fikir.
Ama gelmesi gerekiyor.
Eşit olsun abi herkes. Tamam, ben de o fikirdeyim.
Ama çok çok farklı düşünüyorsun. Aslında hani fikrim diyorsun bu, tuttuğun taraf daha farklı.
Fikrim.
Fikrim başka, zikrim başka diyor.
Abi ben abi bak gelsin derken ben eşitlik anlamından bahsediyorum.
Aynen. <laughs> Anladım.
Bak şimdi ben
Şu anda eşitlik
Komünizmde bile
abi bir 20
var mı sizce?
eşitlik yok.
yıl bak diyelim ki Recep Tayyip Erdoğan 2023 seçimlerini kaybetti gitti. Abi benim rengim yine değişmeyecek.
Olabilir. Burada renginizi değiştirmenize...
Buna netim sana söylüyorum. Ve sana şunu da söylüyorum. 2023 seçimleri ters gitsin. Bak bunu da buradan Bay Kemal'e özellikle söylüyorum. Türk Yunan'ı İzmir'de denize döktü ya. O Bay Kemal'i var ya, yemin ediyorum suya gömer bu halk. Halkın içinde de öyle adamlar var. Bak ben de bunu sana ona bunu tehdit algılasın, sıkıntı yok.
Abi hiç mesela
Yayınla.
bence yanlış yapıyorsun. Hiç gerek yok.
Bence hiçbir şey.
Kimse, sen az önce dedin ki mesela bak.
Ben abi benim vatan hainleriyle işim yok, teröristlerle de işim olmaz.
Sen az önce dedin ki bir kez hepimiz
Ben bu ülkede askerlik yaptım. Belediye bana destek çıkmadı. Teröristlere sahip çıktı. Bana sahip çıkmadı bu ülke.
FETÖ'nün eteğini ben mi öptüm?
Ama şükürler olsun.
Ben mi öptüm? Hikaye anlatmasınlar bana ya.
Aç yalan aç mısın? Gel karnı doyur. Ne açması ya?
Konuş konuş. Arkandayım anasını.
Kardeşim Tayyip olmasa ben ya olsun
Doyuracaksın da cebinde paran var mı senin? Beni
Abi ben
olmasın.
doyuracaksın.
dayıya
Bir dakika.
Bu adamı doyuracaksın.
ben vereceğim.
Ben
Dayıya vereceğim ben.
Konuşuyorsun tıraştan.
Tayyip başkanım
tane tane.
Bırak geç bunları ya.
Dayı destekçiyim, para olarak da
başımızda olmasa var ya bitti.
Vay halimize.
senin arkandayım. Konuş.
Tayyip Erdoğan dünyanın başına gitse var ya Türkiye batar. Niye? Daha ne yapsın ya?
Adamlar dünya kıskanıyor zaten.
Daha ne yapsın? Bak.
Tayyip yokken
Bir dakika, meyhaneleri kapattık. Meyhaneleri kapattık. 8 ay yattı. Sonra ne oldu? Bir bira çıkardı 25 milyon. Bir bira. Şimdi bir meyhanede 50 milyon bir bira içiyorsun. Yeri kapattı. Yeri kapattı.
Abi zamları nasıl değerlendiriyorsun?
Ya arkadaş onun da bir bildiği var.
Derdimiz o. Nasıl bildiği var?
Bildiği var. Tayyip kim?
Sen memnun musun?
Tayyip.
Sen zamma takıyorsun bak, zamma
Cebindeki parayı çalıyor.
Ama benim derdim
takıyorsun.
Kim
ekonomi.
Zamma
Ben
ya niye çağırıyor ya?
takıyorsun. Zamma takıyorsun. Sen %50 maaşlarına zam istiyor.
Arkadaş Tayyip daha Türkiye'ye ne yapsın, ne yapsın? Daha ne yapsın?
tane tane. Şöyle yanıma gelebilir misin?
Dua etmeyen adamlara dua et, el açtı. Secdeye koymayan adamlara secdeye kafa koydu. Kılıçdaroğlu kim ki ya?
Ya bir şey söyleyeceğim.
Kim ki ya?
Hadi dayıcım hadi sen boş ver boş ver.
Ha?
Dayı sen git.
Sen
Abi o da söylesin, o da.
Tayyip'e kimse atmasın. O bizim canımızdır.
ay tükürerek konuş.
Ben bu kellemi ona veririm.
Sen ver. Sen git ver.
Sen ver hadi hadi.
Abi.
Hadi hayırlı olsun, hadi hayırlı olsun.
Kimse aç imiş.
Abi bak işte mesela
Kimse aç kalmaz, yalandır.
Tamam tamam hadi sen yürü yürü.
şimdi şöyle bir şey var.
Geri zekalı.
Adam Cumhurbaşkanı övüyor.
Ondan bundan ondan bundan dileniyor, gelip bana yemek parası ısmarlayacak.
Herkes sallıyor mesela.
Ondan bundan tanıyorum. Ondan bundan dileniyor, bana yemek parası ısmarlıyor.
Ya marketlere gidiyor. Yemin ederim dün markete gittim 400 lira harcadım. Her şey ateş pahalısı.
O diyor ki Tayyip şöyle yapıyor, Tayyip yapıyor. Tayyip ama paralar nereye yolladı?
Hocam Tayyip mi zam mı yapıyor? Sen boş konuşuyorsun abla, boş konuşuyorsun ya.
Evet. Kim yapıyor?
Boş konuşuyorsun.
Kim yapıyor?
Tayyip'le ilgisi yok zammın ya.
Kim yapıyor?
Sen kendi yapıyorsun kendi. Sen yapıyorsun sen.
Abi yok.
Kim, ben mi yapıyorum?
Tayyip'le zammla ne ilgisi var ya?
Sen ben yapıyoruz.
Niye?
Sen ben yapıyoruz.
Ama millet böyle alkışlarsa tabii olur.
Allah Allah. Olacak tabii.
Milleti önüne geçiriyor.
Bu zamları neye bağlıyorsun abla? Elektrik, su, doğalgazda da var bu zamlar.
Neye bağlayacak? Ha, vallahi hepsi de yapıyor. CHP olsun, Tayyip olsun, hepsi de aynılar.
Ya bırak zammı. Tayyip'in işi yok, ekmeği 3 lira.
Halkı düşünen yok. Halkı düşünen yok.
Neden halkı düşünmüyor siyaset?
Hep Suriyeli dolu. Afganistan dolu. Onlara gidiyor. Onlara aylık veriyorlar. Ziraat Bankası sıra dolu. Türklerde hele aç bakalım kimde para var? Kimlerde var?
Para kalmadı mı bizde?
Kimlerde var para? Bir markete git bakalım, BİM'e git bakalım. Girebiliyor musun? Ne alabiliyor? Bir çantayı dolduramıyor.
Artık bakar mı olduk ablacığım?
Efendim.
Artık bakar mı olduk yani?
Bakar vallahi böyle giderse
Bakmadan
Akşam bir gazoz alayım dedim. Marketten 12 lira bir gazoz. Gazoz 12 lira. Al dedim. O bile de biraz önce dedim ya, BİM, Birleşik İslam Marketleri bilmem ne. 101. Bütün zamları yapanlar bunlar.
Türkiye çok kötü olacak.
neden kötü olacak?
Gerçekten kötü olacak.
Neden kötü olur?
Sercan Bey.
Neden kötü? Görüyorsun İstanbul'un halini görüyorsun. Niye? İnsanlarda para yok, iş yok, hırsızlık dolu. Neden? İntihar eden çok parasızlıktan, geçinemiyorlar, kiralar. Ne olacak?
Düşer mi abla bu zamlar?
Düşmez. Bu gidişle düş.
Neden düşmez?
Bizim insan halkımız böyle başta gelen böyle yaparsa düşmez.
Bay Kemal düşürecek abla onları.
Hiçbiri de düşünmeyecek.
Düşürecek, düşürecek. Bay Kemal geldiğinde ekmek 1 lira olacak, 1 lira olacak.
Hepsi de aynı. Herkes var ya cübbesini düşün.
Akbil de 1 lira olacak. Hiç rahat ol, rahat ol.
Herkes cebini düşünüyor. Cebini cebini.
Akbil, Bay Kemal geldiği zaman sen burada yürüyemeyeceksin.
Seni beni düşünmüyor. Ha, o da öyle.
Burada Eminönü'nde yürüyemiyorlardı.
O da ben onu da tutmuyorum.
Teröristler burada dolaşıyordu. Teröristler bak camlı bomba patlıyordu.
Hepsi de aynı.
Unut, unut bunları.
Hepsi de aynı.
Okula gidemiyordu, okula mı gidemiyorduk? Okula, okula. Ben edebiyat mezunu, okula gidemiyordum.
Herkes cebini düşünüyor.
Ablam okula gidemiyordum. Bak güzel ablam anlayacağın dilde konuşuyorum. Okula gidemiyordum. Bak bunlar şanslı okula gidiyor. Ben gidemedim.
Biliyorum, ona ben de geçirdim.
Bak aynı dili konuşuyoruz değil mi?
Ona ben de geçirdim.
Bak ben de gidemiyordum okula.
Ben de geçirdim.
Okula gidemiyordum.
Ama eskiden böyle
Şu anda gidilen, bak abi beni dinle beni.
Şöyle alabilir miyim seni?
Yo abi beni alma oraya.
Şu an okullar 10 numara.
Şu an gidilen okulda o kadar burs alıp sonradan da geri ödemesi var bunun. Öyle kolay kolay okula gidilmiyor.
Ya sen sanıyorsun ki dünyada üniversiteyi bitiren, devlet diyor ki ya kardeşim o hoş geldin. Hemen tık mı yerleşti?
eskiden fakirlik yoktu.
Öyle bir dünya yok ya.
Cumhurbaşkanı üniversite bitirdiler de bana ne diyen bir adamdan ne hayır gelir? Bu kadar.
Marketlere git aynı fiyat. Kur'an çarpsın aynı.
Hiçbir şey değişmedi. Hiçbir şey değişmedi.
Aynı.
Hiçbir şey değişmedi.
Neden değiş?
Değişmedi, aynı fiyat.
Milleti sadece kandırıyorlar.
Fiyat aynı. Hiç inmiyor. Hiç inmedi.
Fiyat da düşmüyor. Gerçekten düşmüyor. Ne olacak bu insanların hali? Kirası var, çocuğu giden okul var, çocuklar, insanlar iş yok, intihar eden var. Televizyonlarda görüyoruz. Yazık ama.
Geçim zorlaştı mı abla?
Çok, hem de nasıl? Hepiniz biliyorsunuz. Halk hep biliyor ama susuyor. Susmayacak. Susmayacak insanlar.
Ama bazı vatandaşlarımız
Sustukça ne olacak? Aç susuz kalacağız. Ya hırsızlar ya birbirlerini öldürecekler. Ondan sonra kime kalacak? Suriyelilere kalacak. Onlar gelip burada oturacak.
nasıl düzelir peki abla?
Suriyeliler böyle bir gidiyorsun Ziraat Banka'nın önünde dolu para alıyorlar. Niye Türklere vermiyorlar? Türkler de cebini çıkarsın bakalım. 5 kuruş var mı? Var mı? Yok. Marketlere gidiyorsun ucuz diyorsun. Gidiyorsun bir zeytinyağı 200 milyon. Neyle alacaksın? Neyle? Benim adam hasta. Kimse bilmiyor evin neyin ne olduğunu. Adamın sırtında platin var. Param yok.
Dur abi. Bitirsin öyle. Bitirsin öyle cevap.
Dur, şu ablaya soracağım.
Hayır, bitirsin öyle.
Bende sana hastalığım var. Çalışamıyorum. Baygınlık geliyor. Nasıl çalışacağım? Neyle geçineceğim? Kiram da var.
Ne olmasını istiyorsun abla?
Ne olmasını istiyorum? Ucuzluk olsun. Halkını düşünsün. Halk da onu ne yapar? Sarılır, der ki benim halkımız sevdiler. Orada oy versin.
Halk düşünülmüyor mu şu an?
Halk düşünmüyorlar. Herkes kendi cüssesini, herkes kendi cebini düşünüyor.
Peki
Seni beni düşünmüyor.
bugün bir seçim olsaydı oyunu kimden yana kullanırdın?
Hiçbirini.
Neden?
Neden? Dünyanın halini görüyorsun. Dünyanın halini görüyor.
Yani muhalefet, ana muhalefet olsun, onlara da mı güven kalmadı?
Marketlere hiçbiri, hiçbiri, hiçbiri.
Nasıl değiştireceksin abla?
Oyunu vermezsen yine Tayyip'e gidiyor abla.
Hiçbiri. Kullanmayın, kullanmayın, kullanmayın hiçbiriniz. Senin cebinde para var mı?
Abla ben Tayyip'e vermiyorum zaten, onu demiyorum.
Senin kiranı ödeyebiliyor musun? Bir ay ödemezsen ev sahibi kapıya vuruyor, kiranı istiyor. Olmayınca karını boğazını kesiyorlar.
Aynı fikirdeyiz. Ben sadece diyorum ki oy kullanmasan da yine ona gidiyor. O ona gidiyor abla.
Bunalıma giriyorsun. Ya kendini öldüreceksin ya aileni kesiyorsun.
Ben de seninle aynı fikirdeyim. Ama diyorum ki bak oy kullanmasan bile yine ona gidiyor.
Bunları düşünecekler insanları. Halkını düşünecek.
Niye düşünmüyorlar abla o zaman?
Niye düşünüyor onlara sormak lazım. O başkanların kim şeylerdeyse onlar düşünecek. Bu insana demiyor ki bunlar niye öldürmüş, niye ailesini öldürüyor, niye intihar ediyor, neden? İşte bu nedenlerle insan ölüyor.
Ekonomik nedenler mi bu sıkıntıya sok?
Evet, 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 evet.
Ben şu arkadaşa soru sormak istiyorum.
Aynı.
Şu arkadaş demin dedi ki dedi.